Ben Silahtar Kethüdası Süleyman Ağa, Vezir-i Azam Piri Mehmet Paşa'dan şehzademe haber getirdim.
Hünkârımız Sultan Selim Han Hazretleri 22 Eylül gecesi yatsı namazını müteakip Çorlu ordugahında, otağında hak yoluna yürümüş, Yüce Rabbin cennetine avdet eylemiştir. Şehzade Süleyman Hazretleri'nin en kısa zamanda yola revan olmaları gizlilik esaslarına
Hünkârım Sultan Süleyman Han Hazretleri. Hanedan-ı Ali Osman ve cümle Osmanlı mülkü sizi bekler.
Validem, dualarını eksik etme. Allah mahcup etmesin bizi. Osmanlı'nın gücünü, adaletini dünyaya göstermeyi nasip etsin.
Allah sana, tahtına, tacına uzun ömür versin. Ben senden razıyım. İnşallah Rabbim de razı olur. Sana kaftan hazırladım. Getirin aslanımın kaftanını.
Hatice'm, kardeşim. Ben Süleyman. Yavuz Sultan Selim Han'dan olma, Hafsa Ayşe Sultan'dan doğma. 1494 sonbaharında Trabzon Sarayı'na şenlik, doğduğu yere barış bereket getiren. Ama kardeşlerine hasret. Ölümle cenkte Orhan, Musa, Korkut'u zalim salgınlara kurban veren. Çocukluğunu kardeş acısıyla büyüten Süleyman. Ben Süleyman. Rumi hocalarla 6 yaşında Trabzon'da derse oturan, dağları, zirveleri, yıldızları seven, rakamlarla oyun oynayan, 10 yaşında İstanbul'da Enderun'a giren, rahleye bilgiyi koyan, okudukça soru soran, bulduğu cevaplara ikna olmayan, sır olanı aşikar kılan, sabrı öğrenmek için mücevher yapan, madenin ve taşın ışığını buluşturan, gördüğü ışıkta gözleri kamaşan, kıymetli ile kıymetsizi ilk bakışta anlayan, anladıklarını hiç unutmayan Süleyman. Ben Süleyman. 16 yaşında Veliaht Şehzade Manisa Sancak Bey olan, bugün babam Sultan Selim Han'dan kalan şerefli mirası devralmak için yürüyen, yürüdüğü her adımda adalet arayacağına söz veren Osmanlı İmparatorluğu'nun 10. Sultanı.
Çok şükür kazasız belasız yetişti Sultan Süleyman. Eğer bir şey olsaydı nice olurdu halimiz Piri Paşam.
Allah korusun. Hayali bile felaket.
Felaket olmazdı paşam. Sultan Selim'in bir oğlu daha yok mu? Üveys'i unuttunuz. Hani payitahta yaklaşması dahi yasak olan, Doğu illerimizde sürgün gezdirilen Üveys.
Ne yeridir bu lafların ne de zamanı Cafer Ağa. Ne demiş Yunus Hazretleri? Laf ola bitire savaşı, laf ola kestire başı.
Sultan Süleyman Han Hazretleri, Müftü Enem Ali Efendi Hazretleri, Vezir-i Evvel Mehmet Paşa, Vezir-i Sami Ferhat Paşa kulunuz, Vezir-i Salis Ahmet Paşa kulunuz, Kaptanı Derya Cafer Ağa, Rumeli Kazaskeri Ali Efendi.
Ben Süleyman, Sultan Selim Han'dan olma, Hafsa Valide Sultan'dan doğma, Devlet-i Aliye'nin 10. hünkârı, Safevilere, Mısır Memlüklerine, Abbasilere, Suriye, Filistin, Hicaz mülküne, İpek ve baharat yoluna, denizlere, çöllere hükmeden Osmanlı mülkünü ebedi kılan mirasın yegane sahibi. Ben Süleyman, doğudan batıya koşan atlarımın sancağını en batıya kadar götürmeye yeminliyim. Kullarımın refahı için, adalet için yeminliyim. Ayağımın değdiği her toprağa huzur, güven, bereket getirmeye yeminliyim. Bu menzilden sağa dönmeye, geride bıraktığım saadeti yaşamaya.
Bu sesler nasıl sustu? Yüreğimin gürültüsünü duyuyorum. Bu koku, gül kokusu duymak istiyorum. Kan, barut kokusu genzimi yakıyor. Toprak, ağaçlar, kuşlar susmayın, kazandın deyin. Mutlak zafer kazandın. Kanımız aktı toprağa. Yandık hak aşkına, güllerimiz savruldu. Rüzgar esti. Esiyor mu hala? Sağ yanımdaki melek, sol yanımdaki şeytan, nereye gittiniz, duyun sesimi. Yetiş ya Rabbi, durduramıyorum ölümü. Öğleden ikindiye kazandık Mohaç Muharebesini. Kainatın en kısa zamanda kazanılmış en büyük zaferi olarak kayda alacak vakanüvisler. Bu senin zaferin Süleyman.
İçimi bir kibir sardı. Kainat bana sonra hangi zaferi işaret ediyor? İşaretleri takip et Süleyman.
Hünkârım, Signor Gritti danışmanlık teklifinizi kabul etti. Şükranlarını sunuyor.
Onunla yakın çalışmanda fayda görüyorum İbrahim Paşa. Bilmesi icap eden ne varsa öğret. Bilmemiz icap eden ne varsa öğren.
Siz merak buyurmayın.
François'ın annesinin mektubuna cevap yazdıracağım. Fransız elçiyi çağırın gelsin. Ben ki sultanlar sultanı, hakanlar hakanı, hükümdarlara taç giydiren, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi, Akdeniz'in, Karadeniz'in ve Rumeli'nin ve Anadolu'nun ve Karaman'ın ve Sivas'ın ve Dulkadir vilayetinin ve Diyarbakır'ın ve Kürdistan'ın ve Azerbaycan'ın ve Şam'ın ve Halep'in ve Mısır'ın ve Medine'nin ve Kudüs'ün ve bütün Arap diyarının ve Yemen'in ve atalarım, ecdadımın kahredici kuvvetleriyle fethettikleri ve büyüklüğün sığınağı olan zatımın ateş saçan ve zafer nakşeden kılıcıyla fetheylediği nice memleketlerin sultanı. Sultan Beyazıt Han oğlu, Sultan Selim Han oğlu, Sultan Süleyman Hanım. Sen ki Fransa vilayetinin kralı François'sın. Hükümdarların sığındığı kapımıza elçiniz Frangipan ile bir mektup ve sözlü olarak bir takım haber göndermişsiniz. Ülkenizin istila altında olup şu anda hapiste olduğunuzu bildirip kurtuluşunuz için bizden yardım talep etmişsiniz. Bundan başka ne söylediyseniz her şey alemin karargahı olan tahtımın ayaklarına arz olunmuştur. Her şeyden ayrıntılı olarak haberdar oldum. Şimdi, hükümdarların yenilmesi ve hapsolunması hayret edilecek bir şey değildir. Gönlünüzü hoş tutup üzülmeyesiniz. Böyle durumlarda bizim büyük babalarımız ve atalarımız, Allah kabirlerini nurlandırsın, düşmanı def etmek ve yeni ülkeler fethetmek için seferden geri durmamışlardır. Biz de onların izinden gidip memleketler, sarp ve korunmuş kaleler fetheylemekteyiz. Gece gündüz her daim atımız eğerlenmiş, kılıcımız belimize kuşanılmıştır. Allah hayırları nasip edip iradesi neyse yerine gelsin. Bundan başka durumlar ve havadislerin gönderdiğiniz adamınıza sorulmuş olduğu malumunuz olsun. Böyle biliniz.
Benim bulunduğum yer bizim merkezimizdir. Yeryüzünün merkezi size gösterdiğim bu elmanın var olduğu topraklardır. Büyük atam Sultan Mehmet Han'dan beri Osmanlı batıya gidişinin hedefine kafirin kalbi Roma ve San Pietro Kilisesi'ni koymuştur. Bu Otranto zaferinden beri böyledir. Bizim vasıtamızla İslam batının kalbine kadar ilerleyecektir. Osmanlı'nın yeni topraklar keşfetmekteki arzusu ilahi kelimetullah inancımızdan feyz almaktadır. Allah bu mübarek yolda yardımcımız olsun, mahcup etmesin. Bir kuş uçmak istiyor. Kalmış geride, kopmuş sürüsünden. Sevgiliye kavuşma azminde. Bak, nasıl da ıslak, çekingen. Diğer yarısına kavuşmak için kanat çırpıyor. Aşka uçamadıktan sonra kanatlar neye yarar der Mevlana. Aşka vardıktan sonra kanadı kim arar der Yunus. Aşka uçma, kanatların yanar der Şirazlı Sadi. Korkma Süleyman, sür elini ateşe. Kül ol ki, yan ki, kavrul ki ölmeden ölesin. Öğrenmelisin. Hiçbir şey seni yakamasın, kavuramasın. Hiçbir şey bu masum, kahraman evlatlarımıza dokunamasın.
Ölmeden ölmeyi bilmek her daim diri olmaktır Süleyman. Her daim kıbleni vicdanından yana tutmaktır Süleyman. Dön Süleyman. Dön. Suda donmadan, ateşte yanmadan, fırtınada kaybolmadan götür evlatlarını evlerine. Dönmek kabiliyet değil, olgunluktur Süleyman. Kafire verdiğimiz zarar ve yüreklerine saldığımız korku yeter. Artık dönme vaktidir. Kuşatmayı kaldırıyorum. Buraya kadarmış. Böyle olacağını biliyordum.
Sultan Süleyman Hanımızın iradesi karşısında cihan dize geldi hünkârım.
İçim kibirle doldu Pargalı. Bu hissi yenmeliyim. Yeneceğim. İdrak et Süleyman. Unutma. Tevazu içinde ol. Bütün şeref ve irade senin değildir. Rabbine şükret ve nefsine üstünlük verme. Zinhar kibre düşme. Sen Hakk'a karşı hayalı, halka karşı vefalı ol. Vücudun, fikrin, zikrin ona ait, sahibi sanma. Hakk'ın nimetlerini kendinin, kendinden olanları yegane sanma. Nefsini öldür, yoksa o seni öldürür. Kibrini yen Süleyman. Her firavunun Musa'sı, her şerrin bir nuru vardır. İman et, hatırla. Vücuda geldiğin hali ve gideceğin son mertebeyi unutma. İşte o zaman cennetin kapıları açılacak sana. Vicdanın senin kıblendir Süleyman. Kaybetme. Ben Süleyman, Sultan Selim Han'dan olma, Valide Hafsa Ayşe Sultan'dan doğma. Hanedan-ı Ali Osman'ın 10. padişahı. Cihana hükmeden, doğuyu ve batıyı dize getiren, topraktan gelen ve yine ona dönecek olan ben, Süleyman. Dostun sesi beni çağırıyor.
Bir Ademoğlu ölünce kalbine ne olur? Kan ve can çekilince ne kalır geriye? Aklın yolları kifayetsiz bunu çözmeye. Sadece kalp bilir hakikati. Büyük bir şölen ve vuslat bu. Pek az kula nasip olacak muhteşem bir hayatın duası. Başımın üstünde sema, dallarımın arasında bir ferah rüzgar, köklerim en derinlerde. Ben, Süleyman, ne tahtı ne tacı, sadece aşkı ve dostluğu alıyorum yanıma. Uyanmaya gidiyorum şimdi. Bilsin bunu Ademoğlu. Bilsin ve hatırlasın. Bitti saltanat. Bitti güllerin hüznü. Bitti bu rüya. Ne hükümdarlık kaldı ne taç. Ellerim boş geldiğim bu dünya evinde, ellerim boş çıkıyorum. Kalan sadece bir avuç toprak. Herkes bilsin ki bu dünyadan bir Süleyman geçti. Cenab-ı Hakk'ın aciz kulu Süleyman.